Evet. Sen de?
Ben de seni anladın işte. Ne olur sorma daha. Bu benim hiç yaşamadığım, bilmediğim şey. Çok utanıyorum.
Biliyorum. Yanakların kızarıyor hemen. Ne zaman fark ettin ilk?
Ruhlar eşleriyle yaratılmış derler. Hiç duydun mu daha önce bilmiyorum. O yüzden insan birini sevdiği zaman aslında ezelde bağlandığı ruh eşini buluyormuş. Ben seni ilk gördüğümde fark etmedim. Ama hislerimi anladığımda sanki seni daha önce tanıyormuşum gibi hissettim. Sadece kabullenmem zaman aldı.
Aynı şeyleri hissetmişiz. Sebeplerimiz farklı olsa da. Sen ne zaman diyorsun değil mi? Kimseye benzemediğini fark ettiğimde.
Yıllarca yalancıların, arkadan vuranların arasında yaşadım. Karşıma kim çıktıysa hep temkinli oldum. Hep şüphe duydum. Ama sen o kadar gerçek, o kadar samimiydin ki. Uzak durmaya çalışsam da olmadı. Beceremedim. Kalbime söz geçiremedim. Sen ne zaman diyorsun değil mi? Kimseye benzemediğini fark ettiğimde. Gerçekten göründüğün gibi olduğunu hissettiğimde. O kadar gerçek, o kadar samimiydin ki.
Yok yok. Gelmem ben bugün pazara. Dolap dolu. Ne yapayım? Ha? Ha? Haftaya artık. Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Sen niye buradasın hala? Niye gitmedin işe? Ne bitmez badana boyaymış canım.
Ben ayrıldım işten.
Ne? Ne demek oluyor bu?
Bu saatten sonra oraya gitmek doğru olmazdı. Çünkü ben reddettim teklifini.
Salak mısın sen? Ayol para biriktireceğim demiyor muydun? Borcunu ödeyecektin. Bak Aziz evleniyor. Evin düzeni değişiyor. Ece ister mi seni artık evde?
Allah kerim.
Allah kerim. Allah kerim tabii. Bunu ben de biliyorum.
5 kuruş paran yok. Anan yok. Baban yok. Sen ne yapacaksın böyle?
Niye bağırıyorsun sen yine? Sınıfta kavga yok demedim mi kaç defa? Güzel güzel oynayın.
Bir saniye. Bir saniye. Bir şey anlatmaya çalışıyorum herhalde burada.
Sus edepsiz. Cevap veriyorsun bir de öğretmenine. Hemen çağır velini, yarın gelsin.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Benim işim vardı da.
Seni var ya. Sana...
Yok. Gelmeyeceğim bugün. Başka işlerim var.
Ruhlar eşleriyle yaratılmış derler. Hiç duydun mu daha önce bilmiyorum. O yüzden insan birini sevdiği zaman aslında ezelde bağlandığı ruh eşini buluyormuş. Ben seni ilk gördüğümde fark etmedim. Ama hislerimi anladığımda sanki seni daha önce tanıyormuşum gibi hissettim. Anneannem dedeme hediye etmişti bunu. Tesbih tanesi gibi sıra sıra günlerimiz, sıra sıra yıllarımız oldu. Bana huzur dolu ömür bahşettin. Her çekişinde teşekkürümü hatırla diyerek vermişti tesbihi. Aile yadigarımız bu. Şimdilik sadece bunu verebilirim sana. Lütfen kabul et. Belki kullanmazsın ama eğer olur da bir gün çekersen her seferinde sana teşekkürümü hatırla, olur mu?
Tesbih tanesi gibi sıra sıra günlerimiz, yıllarımız olsun demişti. Anneannen değil mi?
Bir araya getireyim dedim.
Sevindim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.